Hepinize selam ay dostlarım. Bugün sizlerle birlikte saklambaç oynuyoruz. Herkes bizden kaçıyor. Aslında benden kaçıyorlar. Ben onları bulacağım. Ha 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 ha. O zaman başlayalım. Arkadaşlar, ebe konuştu, affedersiniz de. Ben oyuna yeni geldim. O yüzden bekliyorum. İzleyin ve görün, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte saklambaç oynuyoruz ve başlayalım. Bu arada kanalıma ve yeni videolar gelmeyecek. Birkaç yıl boyunca öyle düşünün. Çünkü yani benim tablet şarj emiyor. Emiyor yani. Şarj batarya öldürüyor. O yüzden bir tane annemin ikini öldürdü. Yani babamın ikini öldürdü. Yani o yüzden kanal video zor gelecek. Bekleyeceğim. Annem benim yapacak tabletimi. Neyse konuşmayalım. Bekliyorum. Ey dostlarım. O yüzden kanala ve videoya biraz abone olur musunuz? Şaka yapmıyor gerçekten. Bunu söylerken bile arkadaşlar şaka yapmıyorum. Eğlenmek için. Sonra eğlencelerimi yapmak için. Tabletim bozulmayacak. Hem tamir edeceğim. Tamir ederken video kayıtlarını da silebilirler. Yani her şeyi temizleyebilirler. O yüzden çok özür dilerim. Ben kanalı tekrardan açarım. Hatta şöyle yazacağım. Melek TV geri geldi. Bir videomu ilk başlarda böyle yapacağım. Bekliyorum. 22, 21. Yani bir de Roblox'ta arkadaşlarım vardı ya. Onları da izledim. Kardeşim, ablam. Ondan sonra bir tane arkadaşım var. Bir günlüktü o. Ondan sonra işte ne desem Berat diye bir arkadaşımız vardı. Bizim 3. katta oturuyor. Ya video çekiyorum bir susun be. İnşaat yapılıyor burada. O zaman evi seçiyoruz. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, elleri çaprazlayın. 3, 2, 1, 0. Olmadı. Heh. Poyraz Kartal 5807. Roblox'taki adlar çok saçma olduğu için söyleyemiyorum.
O zaman saklanacak bir yer bulalım. Lan de lan de lan lan. Şaşırtıcı. Kaçıyoruz arkadaşlar. Bay bay. Biz buraya geldik. Kuşlar sesler için çok özür dilerim. Onun için biraz gecikmiş olabilirim. Ne yapabilirim? 8, 7, ne yapabilirim? 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Saklandım. Lan evi izliyorum. Ne? <laughs> Lan kızım geri misin? Gerizekalı mısın? Saklansana. O kız birazcık Melek YTB 101 arkadaş olabilirsiniz. Roblox'taki adımı hiç değiştirmeyeceğim. Melek YTB 101. Hatta Melek YTB olabilir. Neyse. <sighs> Bugün bunu oynuyoruz. Burada birazcık annemin eli kirlendi. O yüzden bir şeyler temizleyelim. Çıpır çıpır. Hadi ebe ben olayım, ebe ben olayım, ebe ben olayım. Ya Allah'ım yarabbim ya. Bir de olamadım gittim şu oyunda. Geldik. Son mutlaka gülüşlerimizi yapıyoruz. Bu kanal bir daha açılmayabilirdi. Ya da Roblox oynayamayız. O yüzden son videolarıma birazcık abone olup like atar mısınız? Çok özür dilerim. Çok ağlıyorum. Gerçekten. Leo. Bunlar da olmuş. Zaten bir kanal açılmayacak olabilir. O yüzden son videolarıma birazcık like atın. Ben para almıyorum bildiğiniz. Yani onları büyükler yapıyor. Ben küçüğüm. Küçük olduğum için para da almıyorum. O yüzden ben abone olmuyorum hiçbir şeye. Şaka lan şaka diye. 277 kişiye abone oldum. Bu şaka değil. Aboneliklerime bakmıştım. Sizinle birazcık şuralara bakalım.
Sen sebepsiz yere bir kuşu kırdın. Sebepsiz yere. Ben küçük bir kuşu sebepsiz yere kırdım. Onu kırdım, onu yaktım, onu kırdım. O sebepsiz kalbi. O sebepsiz kalbi. O sebepsiz kalbi. Sen o kuşu kırdın. Tamam, şarkılar bitti. Bitti, bitti, bitti. Ben YouTuber'cı olacağım, şarkıcı olacağım, TikTokçu olacağım. YouTube, YouTube, YouTube. Ben oyuncu olacağım. Nasıl? Ben 1 yaşımdan beri, hatta 0 yaşımdan beri yani herkes beni istiyor yani. Öyle düşünün. Ben sakızım. Şöyle söyleyeyim hatta. LOL'üm ben aslında. LOL. Hani LOL demek var ya, beceriksiz. Bir işi yaparım ama sonuna gene verirler. Zorlamıyorum işte. Sen mi benim acımı çekmeye geldin? Ben YouTuber'cu. Ben YouTuber'cu. Olmadı. Ya. Kaldırmışlar o özelliği. Sebepsiz yere o kalbi. Evet arkadaşlar, yarın yani fazlaya kadar izlemeyi unutmayın çünkü seviyorum. Seversiniz diyenler varsa abone olsun. Eğer bu beni sevenler varsa like atsın. Eğer Tozlu Yaka sevenler varsa yorum yapsın.
Eğer ah nerede sevenler varsa hepsini yapsın. Aslında kafa karışıklığında söylerim. Yorum yapsın işte. Hepsini söylerim. Sevenler hakkında. Ben Ahnere'yi çok da sevmiyorum da. Ama hepsini yapın derim neyse. O sebepsiz yere o kalbi kırdın, çok mu mutlu oldun sen? O kalbi sebepsiz yere kırdın, çok mu mutlu oldun sen? Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. O sebepsiz yere kalbi kırdın. Sen çok mu mutlu oldun vallahi. Aa, aa. Arkadaşlar, burada size görüşürüz demek zorundayım. Görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Söylediğim gibi bu kanalda her zaman söyleyeceğim bunu da. Görüşürüz.